Önemli bir gün yarın. Biz de ana haberde hafta sonuna denk geliyor. Ben anmadan geçmek istemedim. 5 sene önce tarihler 8 Kasım'ı gösterdiğinde Azerbaycan ve Türk tarihi için destansı bir zafer kazanıldı. İşgal altındaki Karabağ olması gerektiği gibi yıllar sonra yeniden Azerbaycan toprağı oldu ve bunu hem anmak istedik hem konuşmak istedik. MHP Genel Başkan Başdanışmanı Profesör Doktor Ruhi Ersoy Ankara Stüdyosu'nda konuğumuz. Aynı zamanda Ahmet Cevat Enstitüsü Başkanı kendisi, Azerbaycan Milli Şair'in adıyla kurulmuş olan enstitünün Sayın Bahçeli'nin talimatıyla kurulmuştu hatırladığım kadarıyla. Hoş geldiniz ana habere.
Teşekkür ederim. Hayırlı akşamlar Akif Bey ve değerli Habertürk izleyicileri.
Efendim yarın önemli bir tarih. 5 sene geçti üzerinden, neler değişti bölgede ve Karabağ Zaferi'nin özellikle Türk dünyasına, Türkiye-Azerbaycan ilişkilerini hangi noktaya taşıdığı, bundan sonraki süreçte neyi sağlayacağı üzerine belki Zengezur Koridoru dahil olmak üzere biraz konuşalım.
Bu konuyu gündem yaptığınız için size teşekkür ediyorum. Çünkü bir vesileyle ana haberi izlerken genel olarak Türkiye gündemine bakıyoruz. Genel olarak toplumda çok yönlü bir arınma, temizlenme, pek çok konuların üzerine giden konular. Türkiye'yi çok içe ve kendi gündeminde büken bu meseleler varken şöyle bir Türkiye'nin başını kaldırıp etrafına bakmasına vesile olduğunuz için de kanal olarak sizi tebrik ediyorum.
Sağ olun, estağfurullah.
Çünkü artık Türkiye Türkiye'den ibaret değil.
Değil, hakikaten başka bir şeye gitti iş.
Yani Türkiye'de 85-90 milyona yakın nüfusumuz, 81 vilayetimizle birlikte biz Ankara başkenti bir Türkiye Cumhuriyeti Devletiyiz. Ama aynı zamanda 4,5 milyon kilometre karelik ve 300 milyondan fazla Büyük Türk Milleti ailesiyiz. Bu Büyük Türk Milleti ailesinin de dünya ile olan münasebeti açısından önemli bir tecrübeyle yol yürüyoruz. Ve Türk devletlerinin 91-92 Glasnost Perestroika'dan sonraki bağımsızlık sürecindeki Türk dili konuşan ülkeler zirvesinin, Türk Keneşi'nin Türk Devletleri Teşkilatı'na dönüştüğü, Türk Devletleri Teşkilatı'yla da çok önemli kararlara imza attığı bir dönemi yaşıyoruz. Bu gelecek nesillerimizin bugün üzerimize düşeni sağlıklı bir şekilde yaptığımızda şu an Türkiye'de gündem olarak problem olan pek çok meselelerin problem olmadan çıkabileceği bir güne doğru evriliyoruz. Şimdi Karabağ Zaferi'nin seneyi devriyesi 5 yıl içerisinde neler değişti? 5 yıl içerisinde Karabağ'ın uluslararası hukukta Azerbaycan Türklerine ait olduğu tescillendi ve bunu kabul eden uluslararası hukuk metinleri yayınlandı. Demek ki orada bir işgal varmış. Demek ki Azerbaycan Türkleri mağdurmuş. Azerbaycan-Türkiye ilişkisi ile olan bu mesele sadece iki ülkenin meselesi değil. 1813'ten bu tarafa Türk'ün tarihinin geriye gidişi ve kaybedişi, yeniden kendine gelişinin ikinci zaferi bu. Birinci zaferi 1974 Kıbrıs çıkartmasıydı.
Ve Kıbrıs'tan tavizsiz bir şekilde coğrafyanın vatandaşması ve oradaki varlığımızı ifade eden hamleden sonra Karabağ yeniden işgal altında olan bir toprağın yeniden Türk'ün kazandığı bir zafer haline geldi. Ve bu Türk Devletleri Teşkilatı özelinde önemli bir özgüvene de vesile oldu. Başta Türkiye olmak üzere, Türkiye-Azerbaycan birlikteliği olmak üzere tüm Türk dünyasının tasada, kederde, kıvançta birlikte hareket edebileceğini gösterdi. O sebepten dolayı bizlerin bu her iki ülke arasındaki bu münasebetleri sadece Türkiye-Azerbaycan değil, tüm Türk dünyasında aidiyet duygusunu perçinleştirecek olayları sizler vasıtasıyla Türk dünyasına, Türkiye, Türkiye kamuoyuna anlatmamız lazım. Çünkü Türkiye Azerbaycan ilişkileri bugünle sınırlı değil. Düne baktığımızda Kafkas İslam Ordusu işgal altındaki Bakü'yü kurtarmaya gitmişti. Enver Paşa o zaman Türk Genelkurmay Başkanı'ydı. Kardeşi Nuri Paşa koordinasyonunda oraya bir birlik göndermişti ve o birliği Ahmet Cevat Çırpınırdın Karadeniz şiiriyle karşılamıştı. O duygunun neticesinde Atatürk 1920, bizim Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni kurduğumuz 1920'nin hemen akabinde 21'lerde Azerbaycan o dönemki Sovyet blokunun içerisindeki Cumhuriyeti'nin temsilcisi Neriman Nerimanov Başbakan Türkiye'ye milli mücadeleye destek için petrol, altın ve benzeri destekler göndermişti. Gazi Mustafa Kemal Atatürk o zaman bir teşekkür mesajı ilettiğinde yarınlarda borcumuzu öderiz dediğinde kardeşin kardeşe borcu olmaz denilmişti. Bu birliktelik dün neyse bugün benzeri ruhla 1. Karabağ'ın mahcubiyetini Türkiye 2. Karabağ zaferiyle tescillendirdi. 1. Karabağ Zaferi'nde o dönem içerisinde bu meseleler henüz Türk dünyasında bu kadar aşikar olmadığı için, Türk varlığı ve Türk coğrafyası bu kadar bilinmediği için Türkiye kamuoyunda da bu mesele sadece Türk milliyetçilerinin gündemindeydi. O zaman da Milliyetçi Ülkücü Hareket Karabağ özgürlük diyordu ve kendi özel gayretleriyle bu desteği veriyordu. Devletimizin fakr-ı zarureti o dönem içerisinde oraya 3-4 helikopter göndermekten acizdi. Ama bugün itibariyle bu zaferin taçlanması önemli bir psikolojik eşikti. Bu eşik aşıldı. Bu eşiğin aşılmasıyla beraber Türkiye'de pek çok mesele aşılacaktır. Akif Bey, sizi beklerken terörsüz Türkiye ile ilgili Meclis Başkanlığı'nın ve Meclis Komisyonlarının çalışmalarından bahsettiniz.
Evet.
Biz eğer Türkiye merkezli meselelere Türk dünyası perspektifinden bakar, başta Suriye'de oluşan gelişmeler ve Orta Doğu'daki boşluktan değerlendirir, bu büyük resmi görür isek o zaman kendi iç huzurunu tesis etmiş terörsüz bir Türkiye'nin Türk dünyası bütünlüğüyle Orta Doğu'da oluşan boşlukları da dolduran bir Türkiye ile başat bir Türkiye'ye doğru yarınları nasıl inşa edebileceğini net bir şekilde görebiliyoruz. Onun için Türkiye'nin meselelerini Türkiye'nin iç kamuoyundaki yapılan tartışmalarla değil, başımızı kaldırıp etrafa bakmakla yapmak lazım.
Bir şey soracağım.
İşte Sayın Genel Başkanımız Devlet Bahçeli Beyefendi'nin iki devlet bir millet tezahürünün, Çırpınırdın Karadeniz'in yazarının, Aynı zamanda İstiklal Marşı şairinin ismine Milliyetçi Hareket Partisi bünyesinde kurdurmuş olduğu enstitüler mefkure merkezli bu çalışmaları güçlendirmek için yapılan çalışmalardır.
Teşekkür ediyorum. Şöyle, şimdi Azerbaycan'la Karabağ konusunda Türkiye'nin askeri olarak çok kıymetli bir ilişkisi oldu. Gazze süreci yaşanırken defaten işte İslam dünyasının çaresizliğinden, hatta dünyanın çaresizliğinden falan bahsettik. Dönem dönem mesela Macron Avrupa ordusu kurmak gibi şeylerden bahsetti. İşte tekrar Ukrayna üzerinden NATO'ya entegre olundu vesaire. Türk Devletleri Teşkilatı, Türk dünyası ile ilişkilerde özellikle bu koridor açıldıktan sonra başka bir yere gideceğini hep konuşuyoruz. Ve yakınlaşma temaslarda arttı. Hem Milliyetçi Hareket Partisi'nin hem sizin hem de akademik olarak da soruyorum. Mesela bu Türk dünyası içerisinde dünya hani kaotik bir yere gidiyor ve artık güç çok önemli bir şey ya. Yani ordu gücü çok önemli. Artık böyle siyasetin, diplomasinin değil de başka şeylerin daha çok konuşulduğu orman kanuna doğru gittiğimiz bir yerdeyiz. Mesela Azerbaycan'la Türkiye arasında oluşan mutabakata benzer diğer Türk devletleriyle ortak ordu kurmak ya da ortak askeri ilişkileri başka noktalara taşımak gibi düşünceler var mı? Böyle bir çalışma yapılıyor mu ya da yapılmalı mı?
Şimdi Akif Bey, bunlar yapılan çalışmaların zaman içerisindeki doğal inşası. Tarihi süreç içerisinde de Türklerin çağdaşlaşma süreci, Cedidçilik harekatından bu tarafa, bu manada demokratikleşme, meşruiyetini milletten alan çağdaşlaşma yolunu seçmiştir. Her bir ülke henüz daha 30-32. yılındadır bağımsızlığında. Evet. Rasyonel temeller üzerinde adımlar atmaktadır. Azerbaycan, Türkiye, Oğuz sahası Türklüğü ve tarihi arka plandaki sıcaklığı ve yakınlığından dolayı olağanüstü anlamda daha yakın temaslara sahiptir. Ama bu diğer Türk devletleri özelinde düşündüğünüz takdirde Azerbaycan'daki münasebetin tarihi kökleri gibi yakın dönem Cumhuriyet tarihi içerisinde bu manada atılan adımlar çok daha yenidir. O ülkelerinde Rusya-Çin dengesi içerisindeki pozisyonlarını da düşünerek Türk devleti çok akıllı ve rasyonel temelli adımlar atmaktadır. Bu konuda biz bir tarafta milli mefkureyi ve milli romantizmi yüksek tutarken bir tarafta da reel politiği hesaba katıyoruz. Biz Enver Paşa'nın hayaliyle Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün reel politiği arasında devlet politikası yürütüyoruz. Zaman içerisinde bunlar da olacaktır. Bizim birliğimiz bu manada bu güvenlik merkezli bir birliğe doğru dönüşmekten ziyade alışverişle, işle, ekonomiyle, gidiş gelişlerle, akademik, entelektüel birliktelikle, öğrenci değişim programlarıyla, yapılacak olan yayınlarla birlikte dilde, fikirde, işte birliğe doğru gittiğimiz zaman bu meseleler oraya doğru gidecek.
Peki, çok süren bitmiş ama şu olabilir mi?
Ama Karabağ Zaferi'nin psikolojik hali Türkiye'nin
Çok özür dilerim. Sürem bitmiş. Yani şöyle çıkıp İstanbul'dan çıkıp böyle Asya'nın ortasına kadar en azından vizesiz gidebilir miyiz? Yani Moğolistan'a kadar olmasın da Kazakistan'ın sonuna kadar olsun. Böyle bir şey mümkün olur mu?
Bu mümkün.
Bu koridor açılınca.
Şu an zaten önemli derecede mümkün. Azerbaycan'a siz pasaportsuz da nüfus cüzdanınızla da gidebiliyorsunuz.
Evet.
Türk devletlerinin önemli bir kısmına vize uygulanmıyor. Buradaki günlük hayatta insanlarımızın anılarını, hatıralarını bu manada gezip seyahat etmeleri, çocuklarıyla beraber tatillerini oralarda geçirmeleri ve kendileriyle olan aidiyet duygularını perçinlenmeleri noktasında da son zamanlarda yoğun bir temas var. Bir de şunu gerçeği unutmamak lazım Akif Bey.
Bunu inşa eden şey ulaşım efendim. Belki şunu yapmanız lazım. Çok özür dilerim, bölüyorum ama ucuz uçak bileti.
Ulaşım, iletişim, ağ ve odakları, seyahat ve birliktelik.
Ucuz uçak bileti. Türk devletleri arasında ucuz uçak bileti olması lazım.
Bunu yetkililer o bölgeye pozitif ayrımcılık yapmalı.
Daha çok gidip gelmeleri lazım. Değil mi? Yapmalı.
O bölgeye pozitif ayrımcılık yapmalı. Özellikle öğrenci değişim programları başta olmak üzere Erasmus'la, Bologna süreciyle Batı'ya entegre olunduğu gibi Orhun programı bizzat Türk Devlet Teşkilatları ve Türk Akademisi tarafından YÖK'le birlikte işbirliği içerisinde sıkı bir şekilde takip edilerek öğrenci değişim, öğretim üyesi değişim programları hızlandırılmalı. Ben konuyu bağlamından kopartmak istemiyorum ama Azerbaycan ve Karabağ vurgusunun Türk dünyasında da bir psikolojik bir özgüven sağladığı vurgusunun altını çizmek istiyorum.
Çok teşekkür ederim.
Azerbaycan-Türkiye arasında da değerli izleyicilerle bir hakikati ifade etmek istiyorum. Azerbaycanlı aydın Hüseyinzade Ali Bey, Türkleşmek, İslamlaşmak, muasırlaşmak fikrinin ilk tefekkür sahibidir. Bunlar dilde, fikirde, işte birlik anlayışındaki Gaspıralı İsmail Bey'in yolbaşçılarıdır, yolcularıdır, evet, yol arkadaşlarıdır. Ziya Gökalp de benim mürşidim Hüseyinzade Ali Bey diyor. Gazi Mustafa Kemal Atatürk de benim Cumhuriyeti kurarkenki fikir babam Ziya Gökalp'tir diyor. Kurulurken Türk çağdaşlaşmasını demokratik anlamda Türkiye'nin millet merkezli milli devletlere ve cumhuriyet fikrine dönüşüm fikri Türkiye ile sınırlı değil. Azerbaycan'ı da alabilirsiniz, Kazan Hanlığı'nı da alabilirsiniz. Bu manada Türk dünyasındaki cedidçiliğin Özbekistan'daki fikri hareketlerini de alabilirsiniz. Peki. Türkiye sadece içe kapanıp Türkiye'nin siyasi tarihini kendi bünyesinde 1923'ten 2023'e olan siyasal tarih değil, bu bahsetmiş olduğum arka planla birlikte düşünür, entelektüel bir yaklaşımla Türkiye'deki meselelere Türk dünyası vizyonuyla bakarsa bu meselelere çok daha Türkiye özelinde de sorunların çözüleceğini görmüş olabilir.
Evet. Evet. Peki.
Milliyetçi Hareket Partisi bunun gündeme gelmesi için çok önemli çalışmalar yapıyor.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Çok teşekkürler.
Sayın Genel Başkanımız Devlet Bahçeli Bey'in bugün kurdurttuğu Tonyukuk Siyaset Akademisi, Cengiz Aytmatov Enstitüsü, Gaspıralı İsmail Bey Enstitüsü, Ahmet Cevat Enstitüsü bunlara hizmet ediyor.
Efendim sürem bitti. Çok teşekkür ederim. Sağ olun katıldığınız için.